Ankara'da yer alan tıp fakülteleri 14 Mart Tıp Bayramı kapsamında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde buluştu. 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla düzenlenen etkinlik Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanlık binasında bulunan konferans salonunda gerçekleşti. Etkinlik kapsamında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri tarafından piyano ve müzik dinletisi gerçekleştirildi. Öğrenciler kendi besteledikleri parçalarla izleyenlere keyifli anlar yaşattı. Törene ev sahipliği yapmaktan duydukları mutluluğu dile getiren Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan şöyle konuştu. Hekimler çalışmalarını yalnızca savaş halinde değil, tüm yaşamlarında sürdürmektedir. Doktorların sadece savaş anlarında değil, tüm yaşamları boyunca çalışmalarını büyük bir özveriyle sürdürdüklerini vurgulayan Profesör Doktor İlhan, hekimler canlarından öte bildikleri vatanları için çalışmalarını yalnızca savaş halinde değil, tüm yaşamlarında da sürdürmektedir.
Sözlerime tıbbiyeli hikmet ile başlamak istiyorum. Bugünün anlam ve önemine dair. 1919'un Mart ayında İstanbul Mektebi Tıbbiye-i Şahane İngiliz askerleri tarafından işgal edilmiştir. İşgalcilere karşı ayaklanmak ve okulu kurtarmak için çare arayan tıbbiyeliler 14 Mart 1827'de kurulan tıbbiyede o güne değin hiç kutlama yapılmamış olan 92.
Son 2 yılda tüm dünyayı etkisi altına alan, bugün itibariyle 452 milyondan fazla vakaya, 6 milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesine neden olan küresel salgında olduğu gibi hekimler en ön safta mücadeleye devam etmektedir.
kuruluş yıl dönümünü topluca kutlamaya karar verdiler. Bu aslında işgale karşı bir mukavemettir.
Ülkemizde 14,5 milyon vaka, 96 bin vefatın görüldüğü salgında 500'den fazla hekim ve sağlık çalışanı vefat etmiştir.
14 Mart 1919 tarihinde Tıbbiye 3. sınıf talebesi olan Hikmet Bey önderliğinde büyük bir gösteri yaparak okulun iki kulesi arasına çok büyük bir Türk bayrağı astı.
Türkiye'de en uzun eğitimi alan, en zorlu şartlarda hizmet veren biz hekimler çok güçlü bir adanmışlıkla görevimizi yapmaktayız.
İşgal kuvvetleri bu duruma müdahale etti ancak başarılı olamadı.
Özellikle 20 ve 21.
Bu milli mukavemetin yıl dönümü olan 14 Mart, tüm camiasının işgalci emperyalistlerin karşısına çıkışının yıl dönümü ve bugünkü tıp bayramının 1919 ruhunun kaynağıdır.
yüzyılda toplumların nüfus yapısı ve sağlık sorunları değişip yeni sorunlar ortaya çıkarken son 2 yılda yaşadığımız küresel salgın sürecinde olduğu gibi en ön safta Türk hekimleri olarak çalışma arkadaşlarımızla birlikte yüksek bilimsel yetkinliğimiz, alanımıza hakimiyetimiz, en yeni gelişmeleri takip ve uygulama becerimizle ülkemizde ve dünyada hizmet vermeye, şifa dağıtmaya devam ediyoruz diye konuştu.
Tıbbiyeli Hikmet'in hekimlerin temsilcisi olarak Sivas Kongresi'nde mandaya ve mandacılara karşı çıktığını ve bu duruşunu tıbbiyelilerin duruşu olarak da ve şuuru olarak da Mustafa Kemal Atatürk ile paylaştığını da belirtmek isterim. Ayrıca tıbbiyeye 1915